Bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. O zaman aslında bir Alman çoban köpeği yok. Max von Stephanitz bunu yapmaya karar verdiği zaman. Aslında çok önemli bir soru sordunuz ve bizim Türkiye'de şu anda ülkenin Alman çoban köpeği ile ilgili tıkandığı nokta. 1898 yılında Almanya'da Max von Stephanitz'in Almanların çözümlü bulduğu konu Türkiye'nin tıkandığı nokta burası. O zamanlar bir Alman çoban köpeği yok. Horrand Graf isimli, yani SZB ilk yani kayıt numarayla başlayan ilk böyle bir köpeği var. O köpekle başlıyor üretime. Ama Horrand Graf aslında baktığımız zaman bir Alman çoban köpeği değil. İzleyicilerimiz de bu konuyla ilgili araştırırlarsa Alman çoban köpeğiyle çok alakası yok aslında. Ben bu konu aslında biraz şöyle bilgi vermek gerekiyor. Irk nasıl yapılır? Irk yapmadan önce standart belirlenmesi gerekiyor. Ne istiyoruz? Hangi özellikler olması gerekiyor? Anatomik standart, yani burun